Beyin tümörlerinin tanısında baş ağrısıyla birlikte yandaş nörolojik bulguların olması çok önemlidir bizim açımızdan. Örneğin vücudun bir tarafında oluşan güçsüzlük, yani kollarda oluşan, bacaklarda olan ani güçsüzlükler, ani görme kayıpları. Örneğin hipofiz tümörlerinde kadınlarda memelerden süt gelmesi, adet bozukluğu, istenildiği halde çocuk sahibi olunamaması da bir beyin tümörünün önemli belirtileri arasında yer almaktadır. Beyin tümörlerinin tanısına gelince aslında tanı son derece kolaydır. Çünkü radyasyon gerekmeyen bir ilaçlı ve ilaçsız beyin M R'ı beyin tümörlerinin çok çok büyük bir kısmını rahatlıkla teşhis edebilir. O nedenle beyin M R'ını bazen çektirmekten imtina etmemek lazım. Bu yandaş bulgular varsa, baş ağrısının natürü ortaya konulamamışsa basit bir M R tetkikiyle çok rahatlıkla beyin tümörü tanısı konulur ve tedavi hızlı bir şekilde gerçekleştirilir. Türkiye beyin cerrahisinde dünya sıralamasında cerrahlar yetiştirmiş bir ülkedir ve birçok beyin tümörü çok yüksek bir başarı oranında birçok klinikte yapılabilmektedir.